Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere P D F dosyalarını nasıl kesebiliriz ondan bahsedeceğim. P D F dosyalarını kesmek derken aslında P D F dosyalarında istediğimiz sayfaları alıp yeni bir P D F dosyası elde etmek diyebiliriz. Şu an ekranımızda görmüş olduğunuz gibi P D F şeklinde hazırlanmış kitabım var. Belirli sayfaları alıp yeni bir P D F dosyası elde edeceğim. Öncelikle P D F dosyamızı kapatıyoruz. Daha sonra da Chrome internet tarayıcısını açıyoruz. Masa üstündeki kitabımı mouse'umun sol tuşuyla internet tarayıcısının üstüne bırakıyorum. Ve bu şekilde karşımıza sayfamız geliyor. Chrome'dan yaparsanız bu işlemi daha hızlı yapabilirsiniz. Sayfamızı büyütüyoruz. Sağ yukarıda burada yazıcı sembolü var. Veya buradan da girerseniz yine yazdır bölümü var. Yazdır bölümüne tıklıyoruz. Bu şekilde bir sayfa karşımıza geliyor. Sağ yukarıda hedef var. Burayı P D F olarak kaydet demeniz gerekiyor. Sayfalardan özeli seçmeniz gerekiyor. Burada örnek olarak size vermiş. Ben mesela bir tire üç yapacağım. Yani birinci, ikinci ve üçüncü sayfaları alacak. Virgül diyorum. Başka sayfa almak istiyorsam tabii ki. Mesela elli beş tire elli yedi diyeceğim. elli beş, elli altı, elli yedi de alacak. Sol tarafta zaten sayfalar hemen hazırlanmış durumda. Şimdi bakalım birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa. Bakın burada üç yazıyor. Daha sonra elli beş, elli altı ve elli yedi. Bu şekilde sayfalarımı aldım. Yeni bir P D F dosyası elde ettim. Daha sonra da kaydet diyorum. Masaüstünü seçiyorum ve buradan ismini de aynı zamanda değiştiriyorum. Yoksa eski dosyamın üzerine yazacak. Buradan A ismini veriyorum ve daha sonra kaydet diyorum. Şimdi masaüstümüze gelelim ve dosyamızı bulalım. Masaüstümüzde A nokta P D F şeklinde bir dosyamız var. Çift tıklıyoruz ve sayfamız bu şekilde karşımıza geldi. İstediğimiz sayfaları da böylelikle almış olduk. Yeni bir P D F dosyası elde etmiş olduk. Böylece sizler de P D F dosyalarında istediğiniz sayfaları rahat bir şekilde alabilir ve yeni bir P D F dosyası elde edebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.